Bir tanesi. Görevi Zeytinburnu Belediyesi'nin mobil mutfağında buradaki insanlara sıcak yemek ikram etmek. Depremin üzerinden tam 24 saat geçmeden onların kalmış olduğu o mobil mutfakta bir anda bir yangın çıktı ve kendisi kurtarılamadı. Mehmet Camlı görev şehidi oldu burada. İstanbul'dan buraya, buradaki insanların yardımına diye koştu ve bu geçtiğimiz Perşembe günü de onun cenaze merasimi İstanbul'da gerçekleştirildi. Şimdi kameraman arkadaşım Deniz Kahraman onun kendisini göremediği inşaat alanından görüntüleri ekranlara getiriyor. Burası Zeytinburnu Belediyesi'nin bölgede inşa etmiş olduğu büyük bir yerleşke. Çalışmalar hızla devam ediyor. Burada özellikle 140 personeli ilk gün itibariyle görev yapıyor Zeytinburnu Belediyesi'nin ve bu bölgede yapılan yerleşkede büyük bir aşevinden oluşuyor. Önce sonrasında da o personelin tamamını burada konaklayacak ve ihtiyaçlarını giderecek şekilde bir yerleşke yapılıyor ve bu yerleşke depremin hemen sonrasında bölgedeki ekipler geriye döndüğünde bu yerleşke burada kalacak. Ancak mutfak günlük 10.000 kişiye sıcak yemek ikram edebilecek ve 10.000 kişilik yemeği üretecek. Diğer taraftan da buranın altyapı, çevre düzenlemesi ve enkazlardaki çalışmaları yapan Zeytinburnu Belediyesi personeli de bu alanda kalacak depremzedelerle birlikte. Yerleşke büyük bir yerleşke, aynı zamanda çocuklara da hizmet veren bir yerleşke. Burası bir çocuk oyun alanını da içerisinde barındıran büyük bir alana kurulan yerleşke ve Belediye Başkanı Ömer Arısoy bu bölgede özellikle ilk gün yaşamını yitiren, görev şehidi vermiş olduğumuz Mehmet Camlı iş arkadaşımızın, mesai arkadaşımızın, belediye personelimiz, gönüllü o arkadaşımızın ismini de bu alanda yaşatacağız diyor. Mutfakta görevliyken bir yangın çıktı o gece ve o yangının ardından da yaşamını yitirmişti Mehmet Camlı. Hemen şunu söyleyelim, çorba kaynayacak. İlk çorbada Cuma günü kaynatılacak bu görmüş olduğumuz alanda ve bu mutfak sadece ve sadece şu dönemde değil, burada yapılacak olan kalıcı konutlar en erken bir yıl sonra faaliyete ve hayata geçirilebilecek. Dolayısıyla bu mutfak o döneme ihtiyaç olursa daha sonraki dönemde de hizmet verebilecek şekilde sağlam olarak üretiliyor diyelim ve sözü tekrar sana bırakalım Cengizhan.
Halit Yılmaz.